Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı oran orantı konusunun yedinci testindeyiz. İlk sorumuza bakıyoruz. Bir bebek eşit ölçekte bir biberonda eşit sürede eşit miktar süt tüketmektedir. Şekil bir süt miktarı on dokuz, on sekiz dakika sonra şekil ikidekine gelmiş. Şekil ikideki sütü ne kadar sürede içer diyor. Şimdi bak, elli ölçekte sütümüz var, otuz ölçeğe gelmiş. Ne kadar azalmış? yirmi ölçek azalmış. Ne kadar sürede? on sekiz dakikada. Diyoruz ki şu otuz ölçekteki su, e, süt ne kadar zamanda biter? Yani otuzu ne kadar zamanda bitireceğini soruyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptım. otuz çarpı on sekiz eşittir. Ne diyeceğim? yirmi çarpı x. O zaman her yeri yirmiye böldüm. Böldüm. Gittiler. Biraz aşağı inelim. Şunları da sadeleştirdik. Sıfırları gitsin. on sekizi ikiye böldük. dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi oldu. X eşittir. Kaç bulduk yani biz? yirmi yedi. yirmi yedi dakika sonra biberondaki bütün sütü bitirmiş olacak. İkinci sorumuzda aşağıdaki tablo Karadeniz'de bir günde yakalanan balıkların ton cinsinden değeridir diyor. Hamsi, palamut, kefal, kefal ve alabalık. Ee, bu balıkların ağırlıkları ile oluşturulan daire grafiğinde kefale ait hmm, merkez açısını soruyor. Şimdi normal şartlarda burada ne kadar balığımız var bizim onu hesaplayalım. Şurası yüz, şuradan da yirmi geldi. üç yüz altmış dereceye biz yüz yirmi kilogram balık sığdıracağız ama biz sadece kefalin derecesini merak ediyoruz. Yani on beş derecede nedir diye bakıyoruz. İster içler dışlar çarpımı yapın ya da şöyle bakın. Bak yüz yirmi ne yapmış? üç kat artmış değil mi? E, on beşte üç kat artacak o zaman. on beş ile üçü çarptım ne olacakmış? kırk beş derecelik bir açıya sahip olması gerekiyormuş. Üçüncü sorumuza baktık. Bir yumurtacı bir koli yumurtayı hazırlarken kolideki beyaz yumurta sayısının kahverengi yumurta sayısının üç katı kadar olması gerektiğini hesaplıyormuş. Tamam. Beyazlar, bir de kahverengiler var. Kahverengi neyse beyazlar bunun üç katı olması gerekiyormuş. Şimdi baktım. Kaç tane kahverengi var? üç tane. Beyaz kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir tane de beyazımız var. Şimdi üçün mesela ben üç katını alsam dokuz. Bak on bir az kaldı. O zaman ben şey diyeyim, üçün dört katını alayım. üçün dört katını alamam. Hep üç katını alacağım. dördün üç katını alayım değil mi? Aa, dur yanlış şey aldık. Silgi alacaktık. Şöyle göstereyim size. Burada dört yumurtam olsaydı üç katını alsaydım burası ne olacaktı? on iki. Demek ki burası için bir tane yumurta eklemem gerekiyor. Bunun üç değil de dört olması için bir yumurta daha eklemem gerekiyor. Yani benim en az iki yumurtam daha olursa bu kolideki beyaz yumurtalar kahverengi yumurtaların üç katı olurmuş arkadaşlar. Dördüncü sorumda kuru üzüm fındık bir de kuru üzüm leblebi tabağı var. Her iki tabakta eşit miktarda kuru üzüm bulunmaktadır diyor. Mavi tabaktaki kuru üzüm miktarının fındık oranını söylemiş. Neyi soruyor? Fındığın leblebi oranı. Tamam.
Şimdi kuru üzümün fındığa oranı iki bölü üç. Sonra burada e, kuru üzümün leblebiye oranı üç bölü dört. Şimdi dikkat et, her ikisinde ortak olan kuru üzümler eşit olacaksa burada iki burada üç ya, ben hepsini eşitlemek için tamamını neyle çarpayım? İşte altıda eşitleyeceğim diyeyim, üç ile çarpayım. altıda eşitlemek için bunu iki ile, doğal olarak burayı da iki ile çarpayım. O zaman kuru üzüm bölü fındık oranı altı bölü dokuz olur. Ee, kuru üzüm bölü e, leblebi oranı da altı bölü sekiz olur. Bizden istediği şey kimin kim oranıydı? Fındığın leblebi oranı, yani dokuzun sekiz oranını istiyor. Cevabımız arkadaşlar Edirne oluyor. Beşinci sorumuzda beş bin metre yükseklikten atlayan bir paraşütçü her iki saniyede altmış metre aşağı inmektedir diyor. Peki. Paraşütçü atladıktan altmış saniye sonra bak iki saniyede altmış metre aşağı iniyorsa altmış saniyede ne kadar aşağı iner? Bu ne yapmış? Kaç katına çıkmış? otuz katına çıkmış. O zaman bu da otuz katına çıksın. bin sekiz yüz metre aşağı inecek. Yerden olan uzaklığı ne olacaktır o zaman? beş bin eksi bin sekiz yüz. Buna H bir demiş. Şimdi bir de H iki hesaplayalım. yüz saniye sonra. iki saniyede altmış metre e, alçalıyorsa, yani aşağı iniyorsa neyi sormuştu? yüz saniyede ne kadar olur? Bu bunun kaç katı? elli katı. altmışın da elli katını alırsam ne olur burası? üç bin olur. E, H iki o zaman ne olacaktır yüksekliği? beş binden üç bini çıkarırsam ne kadar yükseklikte olduğunu bulurum. Bunların oranlarını sormuş bana. beş binden eğer bin sekiz yüzü çıkarırsak üç bin iki yüz mü kalıyor? üç bin iki yüz bölü beş binden üç bin çıkardım. iki bin kaldı. Bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti. Her ikisi de neyle? dört ile sadeleştir. sekiz, dörde böldüm. beş. Cevabım da nerede? Adana'da. Altıncı sorumuzda şekilde kalınlıkları verilen kitaplar bir rafa yerleştirilecek, bir rafa şekildeki gibi dikey biçimde yerleştirilecektir. on iki fizik, on sekiz kimya, dokuz tarih. Şimdi on iki fizik, on sekiz kimya, dokuz tarih kitabı eşit oluyormuş. Kalınlıkları hakkında bilgiyi soruyor bana. Peki ben bu on iki, on sekiz ve dokuz nerede eşitlerim? otuz altıda. O zaman buna ne diyebilirim mesela ben? üç K. Ya da buna ne diyebilirim ben? iki K. Buraya ne diyebilirim? Tarih kitaplarına dört K. Bak yazayım. üç K, iki K, dört K. Şimdi bize sorduğu şey şu, bunların kalınlıkları ile ilgili bir yorum istiyor değil mi? Sen üçü, dördü ve ikiyi nerede eşitlersin? on ikide eşitlersin. Bunun on iki olması için x'in ne olması gerekiyor arkadaşlar? dört x. on iki olması için burasının altı y. on iki olması için bunun üç z, dört x, altı y, üç z olması gerekiyormuş. O zaman cevabımız da neymiş? Denizli'ymiş.
Yedinci sorumuzda süs eşyası satılan bir dükkanda isteyen müşterilere isimli anahtarlık yapılmaktadır. İsimli anahtarlıkta her harf bir kere bir kareye gelecek şekilde isimler arası boşluk bırakılarak yapılır. Boş kareler için ücret ödenmez. Yazılan harf sayısı ile orantılı, yani doğru orantılı olarak ücret alınır. Şimdi şuraya baktığımızda İbrahim Turan Başay ee, ne kadar ödemiş? Bak otuz dört lira ödemiş. Toplam burada kaç tane harfimiz var diye bakacağız, harfimiz var diye bakacağız arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi buradan geldi. beş, beş de buradan geldi. on yedi. on yedi tanesi için otuz dört lira ödüyorsa, ödüyorsa bir tanesi için ne olacaktır? iki lira öder değil mi? Her şey x diyeyim ben. on yedi x eşittir otuz dört ise x eşittir ne oldu? iki. O zaman bir tanesi için iki lira ödüyorsa Mahsum Öztürk altı. Şurası kaç yapıyor? Yazamadık. altı yani on iki çarpı iki dersem toplamda yirmi dört lira ödeme yapacaktır. Cevabımız da Bursa'dır. Bize bir ölçek vermiş. Ölçek haritaları küçültmeye yarıyor değil mi? Şimdi bize ölçeğini belirtmiş arkadaşlar. Ee, fotoğrafta güneşin çapı on dört santimdir diyor. Gerçekteki çapını soruyor. Daha ne olacak? Büyüteceğiz biz bunu. Şimdi büyütmek istiyorsam bölmem çarparım değil mi? on dört santimle şurada kaç tane sıfırımız var bizim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on üzeri dokuzu çarptım. Anlaştık mı? Sonra bunu ne yapmam gerekiyor benim? Bulacağım şey santimetre, kilometreye dönüştürmem lazım. Kilometre cinsinden sormuş. bir metre yüz santim, bir kilometre bin metre ise bin ile yüzü çarptım. bin ile yüzü çarparsam bu on üzeri dört, beş mi yaptı? Aynen on üzeri beşe de böldüm. on üzeri dokuz, on üzeri beş üstü sayılarda anlattık. Taban aynıysa üstler çıkarılır. Ne kaldı? on dört çarpı on üzeri dört kaldı. Cevabımız da Bursa oldu arkadaşlar. Evet, testimizin sonuna geldik. Bakıyoruz. Testin değil, konunun sonuna da geldik. Bu iyi. Son bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Sayı problemleri, kesir problemleri. Kitapla ilgili sorular soruyorsunuz. Kitap hazırlanıyor arkadaşlar. İkinci kitapta yine T Y T'nin devamı olacak. O yüzden hani umarım buradan bilgilenirsiniz. Çünkü tek tek her birinize yazamıyorum. O yüzden de hani zaten video izliyorsanız öğrenmiş de olursunuz. Kitap bu kitabın devamı olacak. Yani problemlerden sonra işte e, bu kümelerdir, fonksiyonlardır vesaire. Yine mat bir mat iki ortak konuların olduğu konularla devam edeceğiz arkadaşlar. Ama ondan önce burada problemleri bitireceğiz. Problemler önemli. Siz de biliyorsunuz ve bu kısma çok çok iyi çalışıyorsunuz. Çünkü sınav bildiğiniz üzere tüm soruları problem üzerinden bizim karşımıza getiriyor. Diyorum, videomu sona erdiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.